Lan ben neredeyim? Olduğun yerde. Aa! Aa! Dun dun dun. Hayır. Ya değil yoğurt. Oy.
Bane. Oh, kaçtım. Bane.
Aa! Kapı geçildi.
Bane.
Baba. Anne. Neredesin? Olduğum yerde. Aha gözler. Sen hayırdır birader? Bane. Aha sik. Sik gücü. Hıyar gücü. Lan. O sırada Rush gelir. Lan dolap yok. Aa! Geliyorum. Lan. Aha yüz. Geliyorum. Geliyorum. Gelme. Lan. Asansöre bineyim. Girdim. Geldim. Lan kapı bir mi? Aa!